Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Datça Burgaz mevkii, Azmak dere <laughs> kenarı, yer çalışması. Güzel bir gün. Böyle boşa gitmesin. Böyle geldik, burada bir yer çalışması yapacağız. Evet, kanadı görüyoruz karşıda. Eski kanadımız Kona, emektar. Ayağımız kırılırken de o kanatla kalkış yapmaya çalışıyorduk. Aslında kanatta, paramotorda değil, sıkıntı tamamen bendeydi. Biraz da hava e, zayıftı. O bağlamda zorluyordum. Şimdi bunları da dikkate alarak yer çalışmasıyla yeniden pratiklere başlıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle bir yer çalışması yapalım. Gideceğim, kanadı takacağım. Ondan sonra rüzgara doğru şöyle birkaç adım atıp belki hop diye birkaç adım yukarıya çıkacağım. Belki. Bakalım. Okey. Görüyor muyuz? Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Tamam. Şöyle hoppa. Sanki bu şekilde görünüyor, değil mi? Evet. Görünüyor mu? Görünüyor.
Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi ne oluyor ya da ne olmuyor? Öncelikle ayağımda spor ayakkabılar var. Yer çimen, gördüğünüz gibi toprak, çimen, ıslak. Nispeten ıslak yani nemli. Ve burada ayağımın altındaki ayakkabılar, spor ayakkabılar kauçuk tabanlı ve bot değil, yani uçuş botu değil. E ne oluyor haliyle? Kayıyor. Yani kanada istediğim kumandayı verebilmem için yerden destek almam gerekiyor. O desteği alamıyorum. Ayak kayıyor. Bu, bu sebeple de sürükleniyorum. Kanat istediğim gibi gelmiyor. Yani şimdi sözü uzatmadan söylemek istediğim şey şu. Ekipman. Ayağında uçuş botu olacak. Elinde eldiven olacak. Hani eldiven nerede? Yok. Uçuş botu nerede? Ayağında var mı? Yok. E kanadı nasıl çekeceksin? İpler eline dolanırsa, elini keserse, elini yakarsa ne olacak? İşte ayağın yan basacak, ayağın burkulursa ne olacak? Şu anda rüzgar e, yirmi beşin üstünde, yirmi altının üstünde böyle hamleleriyle öyle bir rüzgar. E, bu rüzgarda kanat beni sürükler. Doğru mu? Doğru tabii ki de. Bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi e, arabada botum var. Botumu giyeceğim. Ondan sonra biraz daha yer çalışması yapmaya çalışacağım. Bakalım aradaki farkı fark edebilecek miyim? Evet. Görüşmek üzere. Bay bay.